Yaratan O, yaşatan O, dünya ve ahiretin sahibi O, ahiretteki büyük mahkemenin sahibi O, kuralı koyan O, koyduğu kuralı uyup uymadığımızın hesabını O soracak. Kuralını belli etmiş. İş bize kalıyor. Mümin erkeğin yabancı bir kadına gözünü dikizlemesi, yani çarşıda, pazarda tam köşeden çıkarken görmesi olayı değil. Men edilen bu değil. Çünkü kör gezecek halimiz yok. Bunu Allah bilmez mi Celle Celaluhu? Ama uzun uzun dikizlemesini Allah haram kılıyor. Göz zinası deniliyor buna. Aynı şekilde kadının da yabancı bir erkeğe gözünü dikizleyerek uzun uzun bakması Allah Resulü'nün hadisi şerifinde şeytanın zehirli bir okudur diyor. Niye? Büyük zinaya, fuhuşa, nice çirkefliklere, yuvaların dağılmasına sebebiyet veren o büyük kötü akıbetin başlangıcı bakışla başlar. Allah onun için perdeyi indirin diyor. Kapıyı kapatıyor. Aziz kardeşlerim, buradan hareket etmek suretiyle ahlaki duruş dedik ya, İslam erkeğe bakma diyor, kadına da ört diyor. Kendiliğinden görünen el, yüz ve ayaklar hariç örtün diyor. Kadın örtünürse İslam'a göre, erkek de bakmazsa geriye ne kaldı şeytana? Geriye zinaya ne kaldı? Hiçbir şey kalmıyor. Onun için bu noktada erkeğin bu duruşu önemli, kadının da tesettürüne dikkat etmesi önemli. Onun için örtünmek farzdır İslam'da. Bakın bunu Müslümanlar yüksek perdeden dillendirmeli. Havalar azıcık ısınınca bir bakıyoruz ki aman Allah'ım, aman ya Rabbi çarşıya çıkasın gelmiyor. Evden çıkasın gelmiyor. Doğru mu? Hepimiz aynı kanaatte değil miyiz aziz kardeşlerim? Bazen birebir oturduğumuzda, muhabbet ettiğimizde sitemini yapıyoruz. Affınıza sığınarak aşağıda ablalarımız, annelerimiz, bacılarımız var. Ya dışarı çıktığımızda vallahi utanıyoruz yani. Ama aynı evladı babası dünyaya gelirken muhtemelen böyle ilimde saygı duydu birine veya mahallenin hocasına. Hocam bir kızım oldu. Acaba böyle dini bir isim söyler misin, önerir misin? Diye de hayatımıza böyle başlıyoruz. Sonra ne oluyor? Sonra buraya geliyoruz. Ayşelerimiz, Fatımalarımız. Sebep? Ya anne baba olarak biz anlatamamışız. Bu noktada sağlam duramamışız. Veyahut da bu çocuklarımızı kaybetmişiz. İşte Batı'ya, Avrupa'ya, bilmem nereye çağdaşlık adı altında özenmişler, kaybetmişiz. Sonrasında olan şeyler, vahim şeyler vesaire. Hocam ne olacak ki? Çocuklar gençtir, özgürdürler. Benim özgürlüğüm Allah'ın ve Resulünün çizdiği yere kadardır. Mümin kızımız da bunu bilecek. Mümin bir bayan bunu bilecek. E hocam böyle yaşadık, böyle gittik. Ben imanımı sorgulamıyorum ki. Allah'ın bize yazmış olduğu ödevlerden bir ödevden bahsediyorum. Bu bir ödev.
Kırık not aldıysan yarın ahirete kırılırsın, incinirsin. Allah bunun hesabını soracak diyeceğiz ve evlatlarımızı, aile fertlerimizi böyle yetiştireceğiz. Fatıma annemiz vefat etmeden önce bir vasiyette bulunuyor. O dönemi bugünkü gibi tabutlar böyle derin değildi. Tabut üstünde kapak yoktu. Tahta parçası buldukları zaman bez üzerine koyarlardı. Vasiyeti ne biliyor musunuz? Hanım kardeşlerimiz bunu lütfen zihinlerine yazsın, gittikleri her yerde de anlatsınlar. Benim vasiyetimdir diyor Fatıma annemiz. Ben vefat ettiğimde tabutum üzerine uzun bezler koyun ki vücut hatlarım belli olmasın. Ve Fatıma annemiz vefat etmiş. Artık hesabı da yok. Görünse dahi Allah bunun hesabını sormayacak. Çünkü amel defteri kapandı o noktada. Ama bir şey anlatıyor burada. Onun için bu önemli. Depremde bir teyzemiz, hatırladınız mı bilmiyorum ama depremden çıkarıyorlar sedyenin üzerinde. Diyor ki bir tesettür getirin, bir bez getirin, üstümü örtün diyor. Böyle bir anneden, nineden şu anda azıcık güneş açıldığı zaman açıldıkça açılan bir nesle savrulduysak iğneyi de kendimize batıralım.